Şöyle bir şey, oyundaki paranız azaldığında başka şirketten sizden aslında şey dileniyor. Ee, şunu yap bunu yap anlamında dileniyor. Mesela logo animasyon diyor. Librarysoft e, kitap araştırması gibi bir şey galiba. Software ya neydi o? Bir şey yapmak da abi unuttum işte. Her neyse. Ee, aa, şey klasör sistemi kur gibi bir şey diyor. Ee, bunları yapıyorsunuz. Bu size aynı zamanda research puanı katıyor. Yani şu puanı katıyor. Ve aynı zamanda para katıyor. Şu an en iyisi şu aslında. Logo animasyona başlayalım. Tabi belirlenen zamandan zamanda yapamazsınız. Paranız boşa gidiyor ki yapacak mı? Hadi. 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 Ah beşte kaldı, iyi mi? Kontrak fail. Para, para kaybettik. Yapar diye umdum. Tüh, rezil. Tekrar çalışıyorum. Dur, tekrar yapacağım. Ee, dokuz on üç. Bunu yaparsın hadi be. Güveniyorum sana. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Rezil be. Rezil be. Sen de bir daha işe mişe girmiyorum. Bu ne arkadaş ya? Bak ya. İki kontrat şeyini de yapamadık. Oyun yap bari. Oyun yap. Rezil seni. Dur bu arada şey çıktı mı? Research. Oyunun başında bunları araştırmanız sizin için daha iyi olur. Çünkü oyunun ortalarında falan araştıracak vakit bulamıyorsunuz diğer işleri yapmaktan. Ee, evrim oyunu bir araştır. Yapmayacağız da bir araştır. Bak rezil düşünüyor ya. İki tane oyunu yapamadın. He senin gibi ne, ne denir oyun yapımcısına. Başımıza Ubisoft gibi bir şirket olacaksın çıkacağına. <laughs> Ubisoft kötülemek anlamında demiyorum da her sene bir oyun çıkardığı için sıkıntı bastı artık yani. Şimdi yine gel. Macera oyunu tuttu ama bir de bir uçak oyunu yapalım ya. Bir dakika, hastane simülasyonu yapalım. Simülasyon. Bakın bu arada test şey çıktı. Test için lisans sözleşmesi seksen K. Ama ben teste oyun yapmak istemiyorum çünkü bir zaman gelecek test ayda çökecek. Anladınız mı? Yani test diye bir şey kalmayacak. Şu anda test kullanılıyor mu? Hayır tabii ki. Kalmayacağı için ben T S oyun yapmayacağım. Commodore altmış dört.
Hospital simülasyon. Belki daha sonra yaparım. Ama seksen k ona vermek istemiyorum yani para. Kim olsun? Doktorlar. Aynen. Gerçi bir İngilizce bir Türkçe gidiyoruz ama. Yok, İngiliz İngilizce yaptık değil mi şu anki oyunda? Doktorlar. Doktor. Tamam. Güzel. Bir dakika, yanlışlık olmadı değil mi simülasyon? Tesi şey yapıyorlar. Çok iyi, çok iyi konsol diye diyorlar. Ama ben tesi oyun yapacağım tabii ki. Motor, gameplay. Aynen. Hadi hadi be. Adam iki saat kafasını kaşıyor. Kafasından şeyler buluyor ya. Şu kafamı kaşıyım da dizayn gelsin. Teknoloji gelsin. Ee, yapay zeka simülasyon oyunda. Ee, yapay zeka. Sims'e yapay zeka gerek gerekli tabii. Di- diyalog, diyalog. Yani. Hı. Ha, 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 ha. Yani çok tutmayacak beyler. Ok. En azından teknoloji. Oha, level'lar attı, güzel. Hı. Hı, beş altı falan. yedi geldi. beş altı falan yine. Tamam. dört beş altı falan. dört de gelebilir. altı geldi. Potansiyeli var diyor. beş altı falan, altı geldi. Ah, normal bir oyun. Orta düzey. Research, new topic, surgery. Surgery neydi lan? Tanıdık geliyor. Şey değil mi bu? One minute, ben buna hemen bak. Ben de nereden tanıdık geliyor diyorum. Cerrahlık oyunu lan. Surgeon Simulator var. Ha, cerrahlık oyunu. Tamam. Ya <laughs> komedi oyunu yap. Ya düzgün bir şey gelmiyor ki ya. Of. Düşmeye başladı şirket. doksan sekizinci sırada falan. Target Audience. Araştır. Ama şey, motora geldi o. Motora araştırmak gerekiyor ilk önce. Ya an a komedi şeyi tamam. Başka var mı başka? Prison. Aynen, güzel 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 güzel. Güzel. En azından hapishaneden kaçış diye bir oyun yaparız. Prison Break.
Oyun içinde saçmalayabilirim bazı noktalarda. O oyun isimleri konusunda yani. Prison başka var mı? Okul. Okul simülasyonu olabilir. Araştır. Tamam. Ben şu Prison'ı kafaya... Aa bu arada şey. Kontrat. üç, üç, on yedi, altı. Sen bunu yapacağım yapamayacağım ben biliyorum ben seni. Simülasyon macera. Macera. Yok ne macerası lan? Strateji değil mi? Oyunun türü ne lan? Hapishaneden kaçış ne olur? Macera olmaz. Aksiyon olsun lan. Dövüşlü kırdır mırdır bir şeyler yaparız. Tamam işte. Şimdi Prison Break, Prison Black. Güzel. Next. Tamam. Nur topu gibi saçma bir oyunumuz oldu. Hadi bakalım. Circus Engine. Vallahi bu şimdi bu oyunun şeyi fazla olsun, motoru fazla olsun, grafiği fazla olsun. Niye grafiği yüksek? Master beş çıktı beyler. Master iyi. Master beş konsole çıktı. O da gelecek aylarda çıkacakmış. Prison Black ne ya? Of. İyice saçmaladım ha. Diyor aynen. Prison Black. <laughs> Güzel oldu, güzel. Heh. Grafik. Abart. Aban grafiği. Temizlesin baklara. Oyunun müziğini biraz kısabilir miyim rica etsem ya? Settings. Of, bu settings bu kadar karışık olmak zorunda mı ya? Ha, güzel, tamam, güzel. Türkçe seçeneği yok gördüğünüz gibi maalesef. Oyundaki bir kaybımız. Arapça var, Türkçe yok ya. Neyse, olabilir böyle şeyler. Bir de oyunu save et, e, etmenin zamanı geldi. Saving yaptı, tamam, hadi bakalım.
Prison Black nasıl bir oyun çıkacak? Hep birlikte göreceğiz. <laughs> Yeni rekorlar kırdı ama hadi bakalım. <laughs> Bak değiştirecek mi diye. <laughs> Prison Black değiştirek mi? He? Oyun ismini. <laughs> Değiştirmeyelim, güzel oldu. Hı. Prison Break, hadi bakalım. Prison Break puanlaması. <laughs> Siktir. <laughs> Adam sekiz verdi. Lan o kadar ünlü olmasın, rezil olacağız. <laughs> Oha on verecekti lan. Oha, do-, o, oha lan dokuz verdi. Has. Aslında çok şey iyi olmadı ya. dokuz sekiz yedi. Ve on dördüncü sırada giriş yaptık, güzel. Test çıktı bu arada. Tese de, tese de oyun yapmıyorum lan. Ben P C'ciyim arkadaş. Şimdi aşağıdan yazarlar. P C'cisin de niye Commodore altmış dörtte yazıyor? <laughs> Oyun yapıyorsun diye. Ben de ona şu cevabı yapıştırıyorum. Arkadaşlar o zamanın P C'si Commodore altmış dörttü diyorum. Evet. Tamam, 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 tamam. Başka öyle bakmaya gerek yok satışlar. Nick Topic Aliens güzel. Araştır. V R otuzuncu sırada, otuz üçüncü sırada. otuz altıya düştü. yedi fan kattı bize. Mis gibi. Aliens'e de yaptık. Martyr Iris. Ya çok da şey fanteziye girmeyelim şimdi. Contract Wars üç on yedi altı on üç. Bir dene bakayım. Yapamayacak gibi geliyor bana. Hadi lan. Hadi. Hadi. Lan. Hadi. Yapamadı mı? Senin... Evet. Oyunu yap. Sinir etti oğlum ya. Ne biçim kontrat bu? Yapamıyor kontratı. Elias. Aksiyon. Commodore altmış dört. Aliens versus Aliens versus ya da bir dakika, V S'yi koymayalım ya. Şu işareti koyarım. Neredeydi o işaret? Lan. Ha, yok bu değil lan. Lan nerede o işaret? Bir dakika. Bulacağım arkadaşlar. Ha, buldum. Ee, niye tıklanmıyor buna? Ha, bu işaret. Aliens versus Predator, Aliens versus Predator değil. Aliens, Aliens. Hadi bakalım.
Uzaylılar uzaylılara karşı. Yakında sinemalarda. Hadi bakalım. Next. Aynen iki boyutlu grafik. Başka elimizde grafik çeşidi yok. Daha yapamadılar. Çalışın azıcık ya. Motor, gameplay, story quest. Aksiyon oyununda hikayenin ne işi var ya? Worker geç işte ya. Ha şöyle. Diyalog. Ya çok da sıkıcı olmasın da yapak. Yapay zeka, level design. Hey yine aynı oldu aslında ama bir şey değişmedi. Neyse. Bakalım uzaylılar uzaylılara karşı. O Casio Games'ler çıktı. Dunt. Müzik, silah sesleri falan iyi hoş çıkabilir yani. World design tamam aynen eşit olsun ya. Bu arada e, Commodore altmış dört düşmeye başlamış. P C ön plana çıkmış. P C artık oyun yapıyoruz. Commodore altmış dörtün market şeyi düşmüş. Bu arada baya baya çoğaldı ha. Şaka maka. Ben iki yüz bin demiştim de bu iki yüz bin değil yalnız. Kaçtı o ya? Bir kaç M'ydi? beş altı M'ydi. Ben yanlış anlamışım. Ee, ben yanlış biliyormuşum. beş altı M'ydi galiba. İstiyordu şey yeni şirkete geçmemizi. Oo, uzaylı uzaylılara karşı altı. İyi hoş yedi. İyi hoş yedi. İyi hoş sekiz ver. Helalim var. Aynen. Sen onu yaparken Research'ten New Topic Martiras. Ya düzgün bir şey çıksın artık ya. Şöyle bir futbol oyunu çıksa. Tamam bunu araştırıyorum da şey yapacağım ben. Yapmayacağım. Şöyle bir futbol oyunu falan çıksa güzel olur yani. Heh beyler şey çıktı. <laughs> Şuna bir yılan oyunu yapak ya. Gamelink. Tamam. Cerrahlık oyunlarını araştırdı. U F O. Hay Allah'ım ya. U F O çıktı ya. Ya U F O kötü değil, iyidir de. U F O'dan neler yapılabilir? Strateji oyunu yapılabilir. Simülasyon olabilir. U F O'dan her türlü oyun yapılır ya. Başka bakacağım. Son research puanımı da oyunu harcayacağım. Evet. Medieval. Of, işte istediğim oyun çeşidi geldi. Evet. İstediğim oyun. <laughs> Heyecan yaptım arkadaşlar. Gelmiyordu bu ne zamandır. Tamam. Güzel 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 güzel. Satışlar yükselecek. Oyunlar güzel olacak. Evet.
Hemen Medieval, Mount and Blade ya da The Elder Scrolls yapabiliriz. The Elder Scrolls'un önceki oyunları çünkü şeydi. Daha sonra Fantasy'ye döndü o. Güzel. Ee, Develop New Game, Pick Topic, Medieval, Pink Anchor, R P C, R P G, R P G, Test. Bir P C bir deneyelim, hadi bir deneyelim. Ya bunlara para harcamak istemiyorum şimdi. Aynen. Ee, Mount and Blade. Mount and Blade. Mount and Sword. Olabilir. Mount and Sword. Güzel. Tamam. Ve Mount and Sword'u çıkartmak üzere. Hikaye yüksek olsun. Hikaye aban hatta. Ne düşük olabilir burada? Gameplay düşük olabilir biraz. Tamam. Güzel. Yapay zeka düşük olsun. Çok da önemli değil. Diyaloglar yüksek olsun. Tamam. Şu anda konsantre oldum da güzel bir oyun çıkmasını diliyorum. Oha, on bir tane bak nedir arkadaş ya. Ne yaptın be? Ha, marketing şeyi çıkmış ya, güzel. Marketing araştıralım. Güzel. on beş on dört. Hadi ok. Bu arada bin fana ulaşıyoruz ha. dokuz yüz seksen dokuz fanımız var. Hadi bakalım. Güzel oyun çıkarsa bu oyunun ikincisini falan da yaparım. Heh. Fail. Hadi bakalım. <laughs> Tek konsantre oyun olduğumuz oyunda battı, iyi mi? Aslında diğerlerinde konsantre olmuştum yani. Ama bundan iyi bir şey bekliyordum. Neyse, iyi I P G oyunumuz. Önemli değil. Research'e bakalım başka neler var. Super Heroes. Hay Allah'ım ya. Tamam, iyi araştıralım. Ve Vena. Vena çıktı.
Ve bir K fanımız var. Evet sayın seyirciler. Bini geçtik. Super Heroes araştırdı. New game. Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Okul olsun. Okul olsun, simülasyon olsun. Okul simülasyonu olabilir. Okul simülasyonu. Hmm, P C. Ee, dört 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 dört. School, school, okul, school, okul, school. School. School and bir dakika. Deed mi yazılır, die mi yazılır? School and the died mi yazılır? Die mi yazılır? School and die. Okul ve öl. Okul ve ölü. Ha. School and dead. Lan hay Allah'ım ya. Of. Dur. Lan.